Ah, geliyorlar. Gelin gelin. Hadi bakalım.
Öncelikle hoş geldiniz.
Sağ olun Faruk Bey. Teşekkürler.
Aslında işlerimiz dışında basına demeç vermek pek adetimiz değil ama artık gelinen noktada bunu yapmak zorunda kaldık. Çünkü biz konuşmadıkça hakkımızda söylenenler artık kontrol edilemez bir hale aldı. Biz de her şeyi bizden duyun istedik. Serap Hanım'la yakın bir tarihte dünya evine giriyoruz.
Tebrikler. Tebrikler Faruk Bey.
Teşekkür ederiz. Sağ olun. Ve bundan sonra bizimle ilgili çıkacak haberlerin hepsi manipülasyondan ibarettir. Bunu belirteyim öncelikle.
Hakkınızda ilk çıkan haberlere karşılık sessiz kalmıştınız Faruk Bey. Özel bir sebebi var mıydı? Mesela ailenizin bu duruma karşılık yaklaşımı nasıl oldu?
Bu kararla ilgili ailemizde kimsenin bir sorunu yok.
Büyük kızınızı göremedik. O katılmayacak mı?
O maalesef bugün aramızda olamayacak.
Özel bir sebebi mi var?
Ne gibi?
Serap Hanım'la evliliğinizi kabullenmekte sorun mu yaşıyor?
Dediğim gibi az önce bunun cevabını verdim. Herhangi bir sorun yaşamıyoruz ailemizle ilgili.
Anladım.
Ne koktu be?
Bir şey kokuyor. Yanık kokusu mu?
Yanık kokusu sanırım.
Yanık gibi değil mi? Yanık sen.
İzninizle.
Nisan, ne yapıyorsun ya? Baban kızacak.
Nisan ne yapıyorsun?
Bekle dedin, beklerken sıkıldım.
Ne saçmalıyorsun? Ne bunlar?
Müstakbel eşinin kıyafetleri. Onu bu evde istemiyorum.
Saçmalama yeter. Saçmalama.
Bırak baba!
Nisan yeter. Serdar, basın mensuplarına söyle. Dediğimin dışında tek bir cümle dahi duymak istemiyorum.
Tamam.
Git söyle.
Nisan, ya neden yaptın bunu? Ben bunu hak edecek ne yaptım sana?
Oscar'lık oyuncu da geldi ha. Geldi Oscar'lık oyuncu.
Nisan, niye bana bu kadar düşmansın?
Sen neden bu kadar ısrarcısın? İstenmiyorsun bu evde ya.
Ona sen karar vermiyorsun.
Nisan, Nisan dur yapma.
Yeter!
Asıl sana yeter! Sana yeter! Daha iki gün önce annemi sevdiğini söylüyordun. Bugün bununla basının karşısında pozlar veriyorsun baba. Bizi ne hale düşürdüğünün farkında mısın sen? Hepimizi mahvediyorsun. Farkında değil misin? Görmüyor musun baba? Asıl sana yeter!
Bin şu arabaya. Gel şuraya.
Sana yeter!
Yürü arabaya geç. Geç arabaya.
Görüyor musun sen küçük yılanı? Şuna bak. İşi bozacağım diye elinden ne geliyorsa yapıyor ya. Daha etiketi duruyor.
Az kaldı. İlk iş onun defterini düreceğim. Görecek gününü.
Yürü gidelim gel.
Ne var?
Ne yaptınız? Ne anlatıyorlar?
Evlilik falan ne anlatsınlar? Yarım kaldı zaten.
Niye?
Ortalık karıştı. Asıl bomba haber yakaladık ama yayınlayamayız. Faruk Gencer izin vermez.
Ne haberi? Ne oldu ki?
Faruk Gencer'in büyük kızı Serap'ın kıyafetlerini yaktı. Evlenmelerine karşı.
Daha iki gün önce annemi sevdiğini söylüyordun. Bugün bununla basının karşısında pozlar veriyorsun baba. Hepimizi mahvediyorsun. Farkında değil misin? Görmüyor musun baba? Asıl sana yeter!
Kız çok üzülmüş ya.
Maalesef.
Ah ah. Ne hale geldik biz. Bunları da mı yaşayacaktık? Allah beterinden korusun. Eyvahlar olsun. Eyvahlar olsun.
Nisan.
Evet.
Nisan beni dinlemeye de mi tahammülün yok?
Söyleyeceklerinle ilgilenmiyorum. O yüzden.
Ne söyleyeceğimi bilmiyorsun ki.
Ne söyleyeceksin baba? Annemi ne kadar çok sevdiğini mi söyleyeceksin?
Nisan sakın buradan saldırma bana. Ya senden biraz beklemeni istedim sadece. Bir on beş dakika bekle konuşacağız dedim. Bu kadar mı zordu bunu yapmak?
Baba sen ciddi misin gerçekten? Beni ne duruma soktuğunu bildiğin halde, kardeşlerimi neye mecbur ettiğini bildiğin halde karşıma geçmiş bunları mı söylüyorsun ya?
Kızım ben kimseyi bir şeye mecbur etmiyorum. Dinlesen anlayacaksın.
Tamam. Tamam dinliyorum.
Tamam. Bak bu söylediğimi kimseye söylemeyeceksin, tamam mı? Söz vermeni istiyorum. Hiç kimse bilmeyecek.
Tamam.
Serap'la yaptığım evlilik gerçek bir evlilik değil. Geçici göstermelik bir evlilik.
Nasıl?
Serap'la aramda hiçbir şey yok. Ama bu evliliğin olması gerekiyor. Olan tamamen bu.
Neden bu evliliğin olması gerekiyor?
Çünkü kızım Serap'ı bulduğunda hayatını mahvetmek üzereydi, tamam mı? Bütün hayatını silip bir bilinmeze doğru gidiyordu. E bütün bu yaşananlar onun gururunu incitti. Bu evlilikte bir genç kadının gururunu incitmemek için. Beni anlayacağını düşünüyorum.
Anlamıyorum. Bütün bu yaşananlar, bütün bu başımıza gelenler onun yüzünden değil mi baba? Ha? Kendisi öpmedi mi seni?
Tamam Nisan, o bir hataydı. Ama bedeli bu olmamalıydı. Bak senden ricam. Serap dahi kimse bilmeyecek, tamam mı? Bu evlilik oyununa bir sürü anlayış göster. Senden bunu istiyorum.
Hayır. Asla isteme bunu benden.
Kızım sen beni dinlemiyor musun?
Baba ben seni dinliyorum. Ama Serap'ın asıl amacını da çok iyi biliyorum. Bu evliliğin olmaması için elimden geleni yapacağım. Ha, beni engellemek istersen eğer benim Nisan diye bir kızım yok dersin, engellersin. Ama ben bildiğimden şaşmayacağım baba. Bu evliliği engelleyeceğim. Konuşalım diyordun, konuştuk. Alo, İpek teyze.
Tamam canım. Tamam geliyorum. Tamam.
İpek.
Senin ne işin var burada? Ödümü patlattın, farkında mısın? Uzak dur benden Mete.
Tamam duruyorum zaten. Uzak duruyorum. Biliyorum kızdırdım seni. Ve bir süredir de sakinleş diye karşına çıkmıyorum. İpek çok özür dilerim.
Bu özürlerin hiçbir anlamı yok biliyorsun değil mi? Senden tek bir ricam var. Uzak dur benden.
Kudret konusunda seni uyarmam gerekiyor çünkü sen benim için çok değerlisin.
Senin verdiğin değer benim midemi bulandırıyor biliyor musun?
Bana istediğin her şeyi söyleyebilirsin. Ama lütfen dikkat et. Kudret hiç tekin adam değildir. Ben Faruk sayesinde tanıdım onu. Kudret karanlık işlerin adamıdır.
Sen mi söylüyorsun bunu?
Bak benim birkaç el kumarıma benzemez o iş ha. Sana söyleyeyim. Kudret mafya. Niçin çıktı ortalığa ha? Durup dururken? Faruk bence şirket yangını işini ona havale etti.
Kudret ne yapabilir ki yangınla ilgili?
Vallahi tahmin edemediğin şeyler yapabilir. Bakma onun öyle kibar gözüktüğüne, kibar konuştuğuna falan. Dikkat et, koru kendini.
İpek biliyorsun benden sana zarar gelmez. Ama Kudret'e elini verirsen kolunu kaptırırsın, haberin olsun.
Saçmalama, Faruk'un arkadaşı o. Öyle biri olsaydı Faruk...
Vay arkadaş, ne Faruk'muş ya, ne Faruk'muş ya. Herkese ahlak dersi veren ama çocuklarının bakıcısıyla kırıştıran Faruk değil mi? Aynı kişiden bahsediyoruz.
Düzgün konuş.
Ne oldu? Onun gerçek yüzünü kabullenmek istemiyor musun? Ha? Beni yargılıyordun İpek. Onu da yargıladın mı?
Bu Faruk'la benim aramda seni asla ilgilendirmez. Senden tek bir şey rica ediyorum. Uzak dur benden. O kadar.
Seninle çok güzel günlerimiz olabilirdi.
Hmm. Ömerciğim, peki bunun içine renk olacak?
Mavi. Çünkü o çok değişik bir meyve.
Hmm. O zaman tadı da çok değişiktir, çok güzeldir değil mi?
Bence harikadır.
Bence de. <laughs>
İyi günler.
Baba!
İyi günler.
Babacığım.
Serap ablayla boyama yaptık. Mavi meyve boyadık.
Ben de bakayım, çok güzel olmuş.
İkimizin hem de değil mi?
Evet, ikimizin.
Oğlum sen devam et o zaman boyama, ben Serap ablanla bir şey konuşacağım. Ben çalışma odasındayım, bekliyorum.
Tamam. Ee, ellerimi yıkayıp geliyorum o zaman.
Ne diyecek sana bu? Bana bak, Nisan'dan çıktılar. Vaz mı geçirdi yoksa babası?
Kolay değil öyle. Nereye vazgeçiriyormuş?
Faruk Bey.
Ha geleceğim.
Sizinle konuşmak istediğim bir şey var Faruk Bey.
Nisan'a mı söyleyeceksin? Biliyorum Cem, biliyorum. Nisan'ın bu evliliğe tamamen karşı olduğunu biliyorum.
Aslında ben...
Nisan'la ne konuştunuz dün gece?
Hiç. Pek bir şey konuşmadık.
Hiç mi?
Kızınızla aranıza girmememi istemiştiniz.
O hala geçerli. Ama ben sorumun cevabını istiyorum. Nisan dün gece senin yanındaydı. Ne söyledi?
Üzgün. Hayal kırıklığına uğramış. Bunları zaten biliyorsunuz. Bunların dışında pek bir şey söylemedi.
Söyleseydi bana söyleyecek miydi?
Söylemezdim.
Sır tutan insanları severim. Sadık olurlar. Ama en hainler de o sadık olanlardan çıkar. Genelde. Neden biliyor musun? Çünkü sır insanı yoldan çıkartır. O yüzden sana benden bir tavsiye. Hayatında fazla sır tutma.
Öyle mi diyorsunuz?
Hı hı.
Bak Cem, bizden olmaz biliyorsun. Sen de kendi yoluna git lütfen.
Ben kendi yoluma gittim zaten. Sen orasını hiç dert etme. Ama senin yolun yol değil. O yüzden yapma. O yolda yürüme. İzin vermem. Duydun mu?
Gel Serap. Cem de çıkıyordu zaten. Fazla vaktini almayacağım.
Sorun değil Faruk Bey.
Dün akşam için kusura bakma. Yani sana zor olacağını söylerken bu kadarını beklemiyordum.
Düzelir mi dersiniz? Açıkçası Nisan'la benim yüzümden aranızın açılmasından çok rahatsız oluyorum.
Düzelmek zorunda.
Ya düzelmezse? Ya Nisan sizi affetmezse ne olacak Faruk Bey? Benim tek isteğim huzurlu bir hayat yaşamak. Yani bu çatı altında mutlu mesut yaşamak istiyorum sadece Faruk Bey.
Serap bu gerçek bir evlilik değil. Yani üstelik süreli. Bunu söylememe gerek yok değil mi?
Yo hayır. Hepsinin farkındayım.
O yüzden bir an evvel hızlandıralım. Yarın gidip nikah tarihi alalım. Adı konunca herkes daha kolay kabullenir. Zaten geçici bir şey olacağı için ne kadar erken başlayıp biterse o kadar iyi olur.
Siz nasıl uygun görürseniz.
Çıkabilirsin, sağ ol. Ha bu arada yalnız değilsek bana sen demen gerekli. Yalnız değilsek ama.
Tabii Faruk Bey.
Gel şöyle gel. Ne oldu? Yan çizmedi değil mi?
Yarın nikah tarihi alıyoruz.
Ay, sahi mi kız?
Allah'ım şükürler olsun, bu kadar çabuk mu ya? Gencer oluyorsun kız. Ee, niye sevinmiyorsun sen? Göbek atman lazım. Oynayacağım ben vallahi.
Ben niye göbek atıyorum canım? O atsın.
Kanat taktın, uçuyorsun gene. Havalandın gene, havalandın. Ay.
Bağırma. Sakin ol benim. Bağırma. İyi alıştın sen tokata.
Ne işin var senin burada? Ya benim odama nasıl girersin? Cem, çık git odamdan, defol. Ya saçma sapan bir şey yap.
Gitmiyorum. Sen söz verene kadar gitmiyorum.
Ne sözü?
Faruk Bey ilişkimizi anlatma sözü.
Saçma sapan konuşma. Ya biri gelecek şimdi, ne yapıyorsun? Çık.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Ayça babam nerede?
Çalışma odasındaydı.
Hah babacığım.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Babacığım, bugün yaptığım şey biraz aşırıya kaçtı. Kabul ediyorum. Bir daha olmayacak. Bu durumu kabullenmek için de elimden geleni yapacağım. Ha bu arada Serap'la da konuşacağım.
İhsan. Teşekkür ederim kızım.
Konuşalım mı biraz?
Olur.
Geçelim.
Cem, Allah aşkına çık git. Bak saçma sapan bir şey yapıyorsun.
Saçma sapan bir şey yapan sensin. Faruk'la niye evleniyorsun?
Ya sana ne? Ha? Sana ne? Seni ilgilendirmiyor.
İlgilendiriyor. Çünkü bu insanlar benim ailem. Onlara zarar vermene izin vermem.
Zarar mı? Şimdi böyle mi oldu Cem?
Faruk Bey'e her şeyi anlatmadan evlenmene izin vermem.
Ya sen niye buna bu kadar takıldın ya? Biz seninle ne yaşadık ki? Yani alt üstü pastaneye gittik. Sahilde yürüyüş yaptık. O kadar. Anlatacak bir şey yok yani. Sen de kendine dert edinme o kadar.
Madem bu kadar basit, o zaman saklamana da gerek yok.
Cem saçmalıyorsun artık. Çık dışarı. Bak biri görecek diyorum.
Görsünler.
Ne demek görsünler ya? Sen benim hayatımı mahvetmeye mi çalışıyorsun?
Yok. Ben Gencerlerinkini kurtarmaya çalışıyorum.
Cem, seninle bunları konuşmayacağım şimdi. Çık git yoksa bağıracağım.
Bağır. Bağır doysun herkes, ne oluyorsa olsun bağır.
Eğer Serap'ın gerçekten bir şeyler yaptığına inanıyorsan bu şekilde hiçbir yere varamazsın. Sadece o da değil. Böyle öfkeli davranmaya devam edersen baban da kardeşlerin de senden uzaklaşırlar.
Ne yapayım peki? Yani oturup evlenmelerini mi izleyeyim?
Şöyle yapabilirsin. Serap'ın senin yanında rahat olmasını sağla. Güvensin sana. Gardını indirsin. İşte o zaman eğer dediklerin doğruysa gerçek niyetini anlayabilirsin. Tamam. Alternatifler üzerinden bu hafta bir karara varırız. Yeni şirket, yeni başlangıçlara. Tıpkı evliliğin gibi.
Gene mi İpek?
Hı, yeni. Evlilik sözleşmesi yap.
Ne?
Madem Serap'a bu kadar güveniyorsun, evlilik sözleşmesi yap. İmzalayıp imzalamadığını gör.
İpek sen bu evliliğe niye bu kadar karşısın? Yani Serap değil de bir başkası olsa tepkin yine aynı mı olacaktı? Yoksa sorun Serap mı?
Konunun bununla alakası yok. Konumuz mecbur hissederek yaptığım bu evlilikten seni en az zararla kurtarmak.
Ben ne yaptığımı çok iyi biliyorum İpek. Sağ olasın. Kimsenin aklına ihtiyacım yok.
Sana son bir şans daha veriyorum Serap. Ya Faruk Bey her şeyi anlatırsın, ya tasını tarağını toplayıp çekip gidersin.
Bunları seninle şimdi konuşmayacağım. Çık. Çık. Çık git.
Unutma, bu son şans.
Ya sen bana şantaj mı yapıyorsun ha? Ne olacak? Faruk Bey'e gidip anlatsam bir daha sana güveni kalır mı sanıyorsun?
Şu an onlar benden daha önemli.
Sen delirmişsin. Delirmişsin sen.
Senin kadar değil.
Çık.
Senin ne işin var burada?
Nasıl yaptın oğlum? Nasıl yalan söylersin bana? Hayır, madem aranızda bir ilişki vardı neden gizlediniz? Ben ikinizi de evlendirmeye kalktım. Ha? İkiniz de istemediniz. Neden oğlum?
Her şey bitmişti anne.
Bitmişti. Ha? Demek bitmişti. Madem bitti, senin o odada ne işin vardı oğlum? Ha? O elindeki ne? Bitmiş olsaydı o elindekini çoktan atardın sen.
Anne ne duymak istiyorsun? Evet bitmişti ama unutamamıştım. Serap beni terk etmişti. Ama aklımdan da kalbimden de onu atamamıştım anne. Oldu mu? Rahatladın mı?
Nasıl rahatlarım oğlum? Ha? Nasıl rahatlarım? Sen aşk acısı çekmişsin. Bunu senden duyup ben nasıl rahatlarım? Oğlum, olmaz. Onlar evleniyor. Serap Faruk Gencer'in karısı olacak. Ayrıca bir şey daha var. Nisan sana gönlünü kaptırmış durumda sanıyorum. Olmaz oğlum. Bu olanları yok sayamayız. Bu yaşananları yok sayarak biz burada yaşayamayız oğlum. Hayatımıza böyle devam edemeyiz. Anladın mı?